Değerli kardeşlerim, Delil-i Talib isimli kitabın şerhine devam ediyoruz. Mesh üzerine mesh etme hakkında kalmıştık. E, mesh üzerine mesh etme kardeşlerim, e, fıkıhta çok önemli bir konu. Çünkü insanlar e, çokça gün, günlük hayatında çokça buna denk geliyorlar. Özellikle kışın e, birçok insan soğuktan dolayı ayaklarını yıkamıyor. Bilakis çorabın üzerine veya mestin üzerine veyahut da e, çorabın üzerine giyinmiş ayakkabı üzerine mesh ediyor. Şartları vuku bulduğundan dolayı. Bundan dolayı bu meseleyi mesh üzerine mese, e, mesti e, iyi bilmek gerekir, iyi öğrenmek gerekir. <clears throat> Müellif rahimullahu teala kitabında bazı konuları zikretmemiş fakat biz inşallah faydanın tamamlanması için zikredeceğiz. Bu konulardan bir tanesi de iki tane çorap giydiğin zaman, e, bu iki çorabı giydiğin zaman hangisinin üzerine mest edebilirsin, hangisinin üzerine mest edemezsin ve bu iki çoraptan bir tanesini çıkardığın zaman bu gibi meselelerden bahsedeceğiz inşallah Teala. Ondan sonra e, müellifin e, kaldığı yerden devam edeceğiz. Mesela eğer kişi iki tane mes giyerse veyahut da iki tane çorap giyerse veyahut da çorap giyerse sonra çorabın üstüne ayakkabı giyerse, çünkü sadece ayakkabının üzerine mesh edilmez. Bu konuda icma var. İcmayı İbn Battal naklediyor. Yani sadece ayakkabının altında çorap yoksa sadece ayakkabının üstüne, üstüne mesh edilmez. Ama ayakkabının altına çorap varsa, yani çorap giymişsen, sonra üstüne de ayakkabı giymişsen ve bu ayakkabı da ayak bileğinin üstünde ise o zaman bu ayakkabının üstüne mesh edebilirsin. Ya da dediğim gibi iki tane çorabı üst üste giyersen. Farz et, <clears throat> Çorabı abdest aldın, abdest aldın. Sonra abdestin bozulmadan önce iki tane çorap giydin. Farz et abdesti aldın, ayaklarını yıkadın, sonra iki çorap giydin, onun üstüne bir daha çorap giydin. İki tane çorap giydin. Ve bu iki çorap ikisi de selim ise, yani ikisi de e, ikisinde de yırtık yoksa, hiçbir yırtık yoksa ikisinde de, o zaman ikisinin üzerine de mest edebilirsin. Dolayısıyla abdest aldın, ayaklarını yıkadın, sonra bir çorap giydin. Onun üstüne bir çorap daha giydin. Ve bu çoraplar ayak bileğinin üstünde ve çoraplarda hiçbir yırtık yok. Yani hiçbir cildin gözükmüyor, ayak cildin gözükmüyor. O zaman istersen sonra abdestin bozulduktan sonra istersen üst fevkani diyorlar ona. Fevkani yani en üstteki çorabın üzerine mesledebilirsin. İstersen de tahtani yani iki, birinci çorabın üstüne mesledebilirsin. İlk giydiğin çorabın üstüne mesledebilirsin. İkisinden bir tanesine mesledebilirsin. Bu birinci mesele. Birinci hal diyelim. İkinci hal, eğer bu çoraplardan ikisi de yırtık ise, yırtık olduğundan dolayı da deri gözüküyorsa, o zaman hiçbirine mest edilmesi caiz değildir. Üçüncü hal, eğer üstteki çorap yani ikinci çorap sahih ise, fevkani dediğimiz en üstteki çorap yırtık değil ise, bilakis en alttaki çorap tahtani dediğimiz ilk giydiğin çorap yırtık ise, o zaman sadece fevkani olan yani en üstteki çorabın üzerine mest edebilirsin. Üstteki yırtık değil, se- selim, alttaki yırtık, o zaman sadece üstteki çorabın üzerine mest edebilirsin. Dördüncü hal, eğer tahtani olan yani en alttaki olan çorap selim ise, yırtık değil ise, ama fevkani en üstteki olan çorap yırtık ise, yırtık ise o zaman istediğin çoraba mest edebilirsin. İster üstteki ister alttaki, istediği hangisine istiyorsan ona mest edebilirsin. Dolayısıyla haller dört hal olmuştur. Başka bir mesele kardeşler, çorap giyerse veya mest giyerse taharet üzerine, mesela abdest aldı, ayaklarını yıkadı, sonra çorabını giydi veya mesti giydi.
Sonra abdesti bozuldu. Yani ab- abdest aldı. Başlanan abdest aldı. Ayaklarını yıkadı. Sonra çorabını giydi. Sonra abdesti bozuldu. Sonra abdesti bozulduktan sonra üstüne bir çorap daha giydi. Yani birinci abdesti e, bozulduktan sonra daha mes etmeden abdest aldı. Sonra çorabı giydi. Sonra abdesti bozuldu. Daha birinci çoraba mes etmeden ikinci çorabı giydi. O zaman sadece birinci çorabın üstüne mes edilir. İkinci çorabın üzerine mes edilmez. Niye? Çünkü ikinci çorap, fevkani olan ikinci çorabı abdest üzere giymedi. Bunda icma vardır. İcmayı İbn-i Kudame rahimullahu teala nakleder. Tekrar anlatayım. Abdestini aldı, ayaklarını yıkadı. Sonra çorabını giydi. Sonra abdesti bozuldu. Abdesti bozukken o çorabın üzerine bir çorap daha giydi. O ikinci çorabın üzerine mest edilebilir mi? Edilemez. Niye? Çünkü ikinci çorabı abdestsiz üzer, abdestsizken giydi. Ve bunda da icma vardır. Dediğimiz gibi İbn-i Kudame icmayı naklediyor. Tayyip. Eğer çorap mesela abdesti aldı. Bu başka mesele. Abdesti aldı. Sonra abdestten sonra ayaklarını yıkadı. Abdestten sonra çorabı giydi veya mesti giydi. Sonra abdesti bozuldu. Abdesti bozulduktan sonra çoraplarını mes etti. Mes ettikten sonra ikinci çorabı giydi. İkinci çorabı giydi. Sonra ikinci çorabı giydikten sonra diyelim ki abdesti bozuldu. Bu durumda İkinci çorabı yani üstteki çorabın üzerine mest edilebilir mi, edilemez mi? Bu konuda iki görüş var. Birinci görüş mezhebin görüşü, yani Hanbelilerin görüşü. Diyorlar ki ikinci çorabın üzerine yani fevkani'nin üzerine mes edilmez. Niye? Çünkü ikinci çorabı su ile abdest su ile abdestli üzerine giydi, ile abdestin üzerine giydi. Tekrar anlatayım anlamanız için. Ayaklarını yıkadı. Sonra çorabını giydi. Sonra abdesti bozuldu. Sonra çorabın üzerine mesetti. Sonra ikinci çorabı giydi. Yani abdestin üzerine mesetti. Sonra ikinci çorabı giydi. Bu ikinci çorabın üzerine mes edilebilir mi? Mezhep diyor ki mezhebe göre ikinci çorabın üzerine mes edilemez. Bilakis birinci çorabın üzerine mes edilir. Çünkü ikinci çorabı e, su ile taharet, su ile abdestli olduğu halde giymedi. Bilakis mesh ile abdestli olduğu halde giydi. Biz dedik ki su ile abdestli olduğu halde giymesi gerekir. İkinci bir görüş var. Bunlar da diyor ki yani e, bunlar da <clears throat> diyor ki ikinci çorabın üzerine mes edilebilir. Bu görüşte İmam Malik'in görüşü ve bu zamandaki birçok alemin görüşü, İbn Baz ve İbn Useymin'in görüşü. Ne diyorlar? Abdest aldın, ayaklarını yıkadın, sonra çorabın üzerine mesettin. Pardon, abdest aldın, ayaklarını yıkadın, sonra çorabını giydin. Sonra abdestin bozuldu, birinci çorabın üzerine mesettin. Sonra birinci çorabın üzerine mes ettikten sonra halen abdestlisin sen şu an. Çorabın üzerine mes ettikten sonra abdestlisin. Ben az önce belki yanlış bir ibare kullandım. Abdest bozulduktan sonra ikinci çorabı giydi, giyer, giydin dedim. Bel, yani yanlış ibare kullandım. Düzeltiyorum. Yani abdest, ayağını yıkadıktan sonra çorabı giydin. Sonra abdestin bozu, bozuldu. Sonra çorabın üzerine mes ettin. Sonra o abdestli iken çorabın üzerine mes olduğun halde ikinci bir çorabı giydin.
İkinci çorabı giydikten sonra e, farz ikinci çorabı giydikten sonra farz et abdestin bozuldu. O ikinci çorabın fevkaninin üzerine mes edebilir misin, edemez misin? Bir, mezhebe göre Hanbelilerin görüşü mes edemezsin. Çünkü sen ikinci çorabı su ile abdest, abdest üzerine giymedin. Bilakis mesh ile abdest üzerine giydin. İkinci görüş de bu zamandaki birçok alimin görüşü İbn Baz ve İbn Üseymin gibi diyorlar ki ikinci çorabın üzerine e, mes edebilirsin. Naam. Başka bir mesele kardeşlerim. Kişi farz et abdest aldı. Sonra abdest aldıktan sonra iki tane çorap giydi direkt. Veyahut da çorap giydi ve üstüne ayakkabı giydi. Ayakkabı da ayak bileğinin üstünde kalıyor. Ee, sonra <clears throat> abdesti bozuldu. Sonra ikinci çorabın üzerine mesetti veya ayakkabının üzerine mesetti. Yani fevkani ikinci çorabın üzerine mesetti. Sonra ayakkabısını çıkardı. Veyahut da ikinci çorabı çıkardı. Çıkardı. Birinci çorabın üstüne mes edebilir mi, edemez mi? Çoğunluğuna göre bir ikinci, birinci çorabın üzerine mes edemez. Niye? Çünkü diyorlar ki sen ikinci, birinci, e, ikinci çorabın üzerine mes etmiştin. O mes ettiğin çorabı çıkardıktan sonra abdestin bozuluyor diyor. Dolayısıyla hüküm mes ettiğin çorap ile bağlıdır. Sen alttaki çorabın üzerine mes edemezsin. Tekrarlayayım anlamanız için. Kişi abdestlerini yıkadı. Sonra iki tane çorap giydi. Veyahut da çorap veya ve çorap ve üstüne ayakkabı giydi. Ee, sonra abdesti bozuldu. Sonra ayakkabının üstüne veya ikinci çorabın üstüne mes etti. Mes ettikten sonra bu olur mu? Olur. Bu problem değil. Sonra abdesti bozuldu. Ee, pardon, mes ettikten sonra İkinci çorabın ikinci çorabını çıkardı veyahut da ayakkabısını çıkardı. Çıkardığında çoğunluğuna göre abdesti bozuluyor. Dolayısıyla bir daha abdest alırsa o birinci çorabın üzerine mesh edemez. Mesele hakkında ikinci bir görüş var. O da Şeyh Hüseyin e, diyor ki, yani tam olarak kesin olarak konuşmuyor. Fakat diyor ki eğer e, o birinci çorabın üzerine mesh yapılır dersek bu güzel olur ve insanlar için daha kolay olur. Fakat kesin bir hüküm vermiyor. Ee, bu, bu mesele yani insanlar arasında çok vuku buluyor. Ne yapıyorlar mesela? Abdest alıyorlar, ayaklarını yıkıyorlar. Ayaklarını yıkıyorlar. Abdest aldıktan sonra çorabını giyiyorlar ve ayakkabıyı giyiyorlar. Sonra abdestleri bozulduktan sonra ayakkabının üstüne veya ikinci çorabın üzerine mesh ediyorlar. Sonra mesela bir yere girdiği zaman, bir yere girdiği zaman ayakkabıyı çıkarıyorlar. Ayakkabıyı çıkarmak mecburiyetinde kalıyor. Camiye girdiği zaman mesela. Ayakkabıyı çıkardıktan sonra abdesti bozuluyor. Sonra diyor bir daha abdest alayım. Abdest alınca o birinci çorabın bu. Cumhura göre birinci çorabın üzerine mesh edilmez. İnşallah anlaşılmıştır. <clears throat> Ee, başka bir mesele kardeşlerim, demin de dediğim gibi ayakkabının üzerine, sadece ayakkabının üzerine, yani ayakkabı mesela altında çorap yok, sadece ayakkabının üzerine mesh edilmez. Bu konuda icma var. İcmayı İbn Battal rahimallahu teala naklediyor. Fakat çorapların üzerine mesh edilir şartlarıyla birlikte. Eğer çorap şeffaf değilse ve bütün ayak bileğine kadar, ayak bileği de dahil kaplıyor ise ve şeffaf değilse, bu çorapların üzeri ve çorap kendi ayakta sabit kalıyorsa, yani geniş değilse, genişse çıkar. Dolayısıyla ayakta sabit kalıyorsa bu çorabın üzerine mesh edilir. E, bu da sahabeden varit. İbn Mesud'dan varit, Ebu Mes'ud el-Bedri'den varit, Enes İbni Malik'ten varit. İbn Ebi Şeybe'de geçtiği gibi. Hatta İshak İbn Rahuye sahabenin icmasını naklediyor. Aynı şekilde İbn Kudame, Şeyhülislam İbn Teymiye ve İbn Kayyim sahabenin icmasını naklediyorlar.